Kızım neye su verme.
Evet arkadaşlar. Şimdi avokadolara bakacağız ne kadar büyümüşler. İnşallah dökmeden olurlarsa bu sene avokadoyu bol bol yiyeceğiz. Yani henüz satmayı düşünmüyoruz. Önce doyasıya yemek istiyoruz. Çünkü hiç bu kadar verimli olmamıştı. İlk defa bu kadar bol verdi. Şimdi şu kenarda, kanalın kenarında arkadaşlar kürek inciri var. Onu toplayacağız. Merhaba arkadaşlar. Kanal kenarındaki kürek incirini topluyoruz şimdi. Tam mevsimi. Ne kadar çok yersek o kadar sağlıklı. Şimdi başından koparacağız bunları. Keşke iki tane maşa getirseydik anne.
Ben hallederim. Böyle kolay.
Çok güzel vermiş ha. Kanalda akıyor. Bugün şansımıza kanalda yıkanmış oluyor biraz. Melisa sen sevdin mi bu meyveyi? He?
Çok değil mi?
Niye ejder meyvesine benziyor dedin?
Tamam da ben gerçek ejder meyvesi istiyorum. Tatları aynı. Ben öyle bir puan veriyorum.
Bu daha şekerli ama geçenkinden.
Kızım ne yapar?
Bir şey olmaz.
Ejder bu sene vermedi.
Hepsini yapma. Biraz kalsın.
Alo. Anne.
Efendim. Melisa bir cisim gidiyor bak.
Hı?
<laughs> Sudan bir cisim gidiyor.
O bir böcek gibi mi?
Yosun.
Yosun mu?
Aha. Yosun ne diyorsun? <laughs> Kanala düşebilirsin.
Yok, dikkatli bir gidelim.
Kışın buralar hep ottu. Yemyeşildi.
Anne benim burada sevdiğim şey vardı ya.
Evet o otlar bitti anneciğim. Mevsimi geçti artık. Bak hiç ot yok.
Ya gel belki vardır.
Eşek turbu ve papatya vardı arkadaşlar. Kışın arada bir Melisa yiyordu.
Papatya vardı. Gerçek.
Yok hiçbir şey yok şu an bak. Dımdızlak hiçbir şey yok. Gözüküyor zaten. Geri dönelim. Düşeceğiz şimdi ikimiz de. Yabani bir bitki.
Yenmiyor tabii bu. Maşallah maşallah. Bereket versin.
Ben bu sene bunu çok zayıfladım ya.
Ama güzel anne.
Yoruldum diyorum, gidiyorum bir yere.
Anneciğim yoruldum da koruk buldum ya. Telleme yaparız. Arkadaşlar bilir misiniz tellemeyi? Böyle yeş korukları tuzlayıp, yeşil korukları yeş ne ya? İşte tuzlayıp terletip kütür kütür yiyoruz, deneyeceğim.
Ne değil.
İyice yıkayalım.
Çok sıcak.
Sıcak mı?
Hı hı.
Bakayım. Evet sıcakmış. Getir. Sadece üzümü.
Allah Allah, yine geldim ya. Çok sıcak mı anneanne?
Hı?
Çok sıcak mı?
Bugünkü menümüz şefin ellerinden, annemin tava arkadaşlar. Yorulduk, biraz da bahçede çalıştık. Şimdi yemek yiyeceğiz. Şimdi yemeğin yanına biraz biber koparalım. Bakın arkadaşlar, benim filizlendirdiğim çitillerdi bunlar. Şimdi artık başlarında biber var, süs biberi. Bakalım acılığı nasıl biberlerin. Patlıcana bakalım. Evet arkadaşlar, patlıcanımız gördüğünüz üzere maşallah büyümüş bayağı. Dengesiz bir büyüme var ama bir tanesi çok büyük, bunlar küçük. Limonumuz. Bu da 7 veren. Bu başka bir komşunun çitiliydi. Bundan da ektik. Bu da güzel. Daha bol veriyor gibi. İşte. Domates. Patlıcanımız. Amerikan meyvesi. İş. Bakalım. Biber bu kadar yeter.